Ampute Futbol Avrupa Şampiyonası'nda final mücadelesi milli takımımız İspanya karşısında Krakow'da Józef Pilsudski stadında karşılaşma birazdan başlayacak. Üst üste ikinci finalinde, üst üste ikinci şampiyonluğunu elde etmek istiyor ampute futbol milli takımımız. Buraya müthiş oyunla otuz gol atıp beş gol yiyerek geldi. İlk düdük, başarılar milli takım. Pino geriye pas, top bizde. Rahmi aldı. Rahmi Özcan yerden Ömer. Ömer vurdu, top dışarı gitti. İlk şutumuz. Kalabalık yarı alanımızda İspanya ilk kez Vaquero çaprazda vurdu, son anda müdahale. Rahmi. Rahmi mükemmel döndü. İleride Ömer var. Attı önüne. Ömer karşı karşıya. Ömer sıyrıldı. Vurdu, gol! Öne geçtik altıncı dakika. Ömer attı gol. bir sıfır öndeyiz. altıncı dakika. Bu finalde de Ömer Güler yüzle öndeyiz. Rakip yarı alanda kazandık şimdi. Kalabalık geldik. Ömer. Ömer vurdu, kaleciden döndü. Ömer pasını aktardı Kemal. Aldı yeniden Ömer. Ömer. Ömer vurdu, gol! Bir gol daha. onuncu dakika iki sıfır. Yine Ömer. Harika başladık. iki sıfır. İspanyollar yıkılıyor. Şimdi rakip yarı alana geçtik. Bu hazırlık paslarının ardından müthiş çıktık atağa. Yerden bir pas, dokunamadı. Rahmi dokunamıyor. Ampute futbolunda söz sahibi bir ülkeyi çeyrek finalde, ardından da Polonya'yı ev sahibini ve favoriyi yarı finalde geçti. Sürpriz yaparak geldi buraya İspanya. Şimdi etkili pozisyon, üçüncü gol. Harikasınız. Bu kez Kemal. üç sıfır. Müthiş. Durmuyoruz. Devam ediyoruz. Bir gol de Kemal'le buluyoruz. üç sıfır. Gerçekten gurur verici, bir gole daha yaklaştık. Alican'ın pası iyi noktaya. Ömer bıraktı Rahmi. Rahmi iyi vurur. Rahmi harika vurdu. dört sıfır. Rahmi mükemmel bir gol. Rahmi bunları hep yapıyor. Geliyoruz, avantaja bıraktı hakem. Rahmi harika sıyrıldı. Rahmi'nin pası şimdi. Beşinci gol geliyor mu? Müthiş oyunla finalde ikinci yarıya dört sıfır önde başlıyoruz. Sol kanada pasını aktardı. Yine Rüstem de oyunda. Şimdi etkili geldik yine, bir gol daha. İkinci yarıya da golle başlıyoruz. Yine Ömer, yine Ömer, yine Ömer. Hat-trick yapıyor. Ömer kontrolü. Ömer iyi sıyrıldı yine. Pasını aktardı. Savunma, dönen top dışarı gitti. Güzel pas.
Rüstem. Orta. İşine top direkten dışarı çıktı. Harika vurdu Ömer Güler Yüz. Serbest vuruş Feyyaz üstten dışarı gidiyor. Kazandık topu. Şeyhmus. Rakip yarı alana geçtik. Kemal geldi. Ona pas. Karşı karşıya. Vuruş ve gol. Altıncı gol. altı sıfır Kemal. altı sıfır. Marcos Gonzalez topun başında, iki oyuncumuz var barajda. Gonzalez. Ömer. Ara pası harika, Kemal karşı karşıya kaleci. Yedinci gole gidiyoruz. Yedinci gole gidiyoruz. Pas geriye. Top dışarıda. Kemal. Rahmi. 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 Top dışarıda. Duraklamalarda oynanmayan süreyi de oynatacak mı bakalım hakem. Halit vurdu. Seken top dışarı gitti. Uzaklaştırdık Fatih'le. Maç bitti. Maç bitti. Şampiyon Türkiye. Yine Avrupa şampiyonuyuz. Üst üste ikinci kez Avrupa şampiyonuyuz. Krakow'da Ampute Futbol Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye şampiyon. on dokuz Eylül Gaziler Günü'nde şampiyon Türkiye. Teşekkürler milli takım. Harikasınız. Türkiye ikinci kez, üst üste ikinci kez Avrupa şampiyonu. Türkiye Avrupa şampiyonu. İşte taraftarlarımız, işte futbolcularımız. Türkiye Avrupa şampiyonu.